O hadisten ne anladı? Bana ne sahabeden derler. İmam-ı Azam ne anladı bu hadise? Bana ne İmam-ı Azam? O da adam, ben de adam. Ben hadisi okurum, manayı veririm derler. İşte bunlar cemaatten ayrıdırlar. Çünkü burada cemaat deniyor. Dikkat edelim. Resulullah cemaati temsil etmiyor ki. Resulullah sünneti temsil ediyor. Sana sünnet yeter denmedi ki. Sana cemaat da şart koşuyor. Ne demek cemaat? Cumhur, yani sahabe topluluğu bu hadisten ne anladı? Müçtehitler, sahabeden sonra gelenler onları bu beyandan ne anladı? Sen bu beyanları ve içtihatları devre dışı bıraktığın zaman sen cemaattan ayrı kalıyorsun. Ne yapıyorsun? Sen tek kalıyorsun. Diyorsun ki ben hadisten ne anlarsam odur. Ama sen münferitsin, sen teksin. Sen hangi cemaat temsil ediyorsun? Burada yüz binlerce, milyonlarca müçtehit ve onların devamı fakihler buraya yorum getirdiler. Sen o yorumların dışında kalkıyorsun, bir yorum getiriyorsun. Sen sünnete yorum getiriyorsun ama cemaat inancından ayrılarak, tek kalarak yorum getiriyorsun. O zaman sen ehli sünnet olamazsın. Çünkü burada ehli sünnet lafını tek söylemek tehlikelidir. Ehli sünnet vel cemaat diyeceksin. Çünkü bu sünnet deyip de sırf hadislere bağlı kalalım diyen bir zümre çıktı. O zaman da fıkıh devreden çıktı. Yani cemaat devre dışı bırakılıyor. Bu da tehlikelidir. Çünkü ilmi kelamda mütekellimler, ilmi kelamcıların cumhurunun görüşü muteberdir. Fıkıh hükümlerinde müçtehitlerin görüşü muteberdir. Müçtehitler ilmi kelamda da söz sahibidirler. Böylece Allah cemaat inancından bizleri ayırmasın. Ancak dönenler tövbe etme kapısı açıktır. Yanlış inançta olanlar her an dönebilirler. Ölmeden evvel buna müsaade var. Ama ehli sünnetin dışındakiler hepsi mutlaka cehenneme girecektir. Çünkü onların itikatlarının pisliği. Eğer gavur olmadılarsa cehennemden çıkıp cennete girerler. Ne gibi? Mesela Ebu Bekir Sıddık'ın sahabiliğine inanır, Hazreti Ömer'in sahabiliğine inanır. Mesela onların aleyhine konuşmaz, sahabiliğini inkar etmez ama diyelim ki Hazreti Ali onlardan üstün görür. Veyahut da işte Ebu Bekir Sıddık'ın halifelik hakkı değildi, Hazreti Ömer'in hakkı değildi, gasp etti gibi bunlar adamı ehl-i sünnetten çıkarır. Onun için bu itikatlarda olanlar cehenneme mutlaka girerler. Ama Ebu Bekir Sıddık Hazreti Ömer'e bir hakaret edip sahabiliklerini inkar etmedikleri için de efendim sonunda cennete gelme durumları var. Ama Ebu Bekir sahabi değildir derse veyahut da ona söver hakaret ederse bu ehl-i sünnetten çıkmakla kalmaz. Bu dinden de çıkar. O zaman ebedi cehennemden çıkamaz. Burada ayrımlar vardır. Mesela Ayşe anamıza iftira eden 18 ayeti inkar ettiği için kafir olur. Bu ehl-i sünnet dışına çıktığından ebedi cennet yüzü göremez. Cehennemde ebedi kalır. Ama efendim diğer bazı meseleler vardır ki adamı ne yapmaz? Dinden çıkarmaz ama nereden çıkarır? Ehli sünnet ve cemaat inancından çıkarır. Bu itikat pisliği olanlar mutlaka bir cehenneme girerler.
Ama dinden çıkacak derecede bozuksalar o zaman zaten hiç cehennemden çıkamazlar. Onun için ehl-i sünnet itikadına sahip olalım. Çok güzel efendim meselelere vakıf olalım. Çoluk çocuğumuzu da bu inançlara yetiştirmeye gayretli olalım. Özellikle işte kız veriyoruz, kız alıyoruz, hepsine dikkat edelim. Aman ehl-i sünnet itikadı üzere midirler, değil midirler? Bir de ehl-i sünnetim diye piyasaya çıkan bunca batıl görüşte insanları seçmek için ne yapmak lazım? İşte bu kanalı siz izlemeye devam ederseniz biz bu hususta bazı sorular cevaplandıracağız. Bazı şahıslar, özel hoca geçinen, şu anda lider konumunda yönetici olan, dini bazda kimseler hakkında, onların görüşleri hakkında hep sizin sorularınıza cevaplarınızı vereceğiz. Geçen mesela bir soru soru. İşte Aizül Karni nasıl adam, kitabı okunur mu? Ben ne dedim? Alimdir ama Vehhabilik bulaşmıştır, sakattır, okumayın, dinlemeyin dedim mesela. Bunun gibi yerli, Türkiye'de de tanıdığınız bazı alimlerden şüphelendiğiniz, merak ettiğiniz insanlar olursa bunları da sorun bize. Biz bu sorular zımnında kimseye hakaret etmeden şu görüşü vardır, şu kitabında bu görüş ehl-i sünnete uymuyor deriz, sizi uyarırız. Ona göre birbirine sahip çıkarız inşallah.
Evet, elimize ulaşan soruları hocamıza yöneltmeye devam ediyoruz. Hocam bir diğer soru da kefirle alakalı. Kefir içmek caiz midir diye bir soru yöneltmiş bir izleyicimiz.
Evet, bazı alimler bu hususta ihtilaf ettiler. Şimdi yeni çıktığı için bunlar efendim, bazısı caizdir dedi, bazı caiz değildir dediler. Tabi cemaatimiz, halkımız da bu hususta şüpheye düştüler. Onun için bize soruyorlar demek ki. Fakat burada bizim anladığımız boza meselesinde bile bazı alimler haramdır dediler boza için mesela, ama Üstadımız Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri, üstadımızın üstadı boza efendim caizdir buyururlardı, kendisi de içerlerdi. Şimdi burada mayası kendinden olan, yani boza gibi, efendim kefir gibi şeyler, bunların mayası kendindendir. Bir. İkincisi, bunların çoğunda sarhoş edicilik vasfı yoktur. Yani mesela bira haramdır. Niye bira haramdır? Efendim maskara kethiru fe kalilu haram. Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Yoksa ben efendim iki kadeh içerim, sarhoş olmam. O zaman helal mı oluyor diyenlere cevabımız nedir? Hadiste diyor ki çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Çünkü burada kontrol mekanizması işlemez, adam iki der üç içer, kimini üçte sarhoş olmaz, kimi birde sarhoş olur. Burada İslam onun için ne diyor? Çoğu sarhoş edenin azı haramdır. Madem ki sen bir küp bira içsen evinin yolunu bulamıyorsan, sarhoş oluyorsan o zaman damlasında haram olduğunu biz fetva veriyoruz. Ama burada kefiri çok içse, 3 bardak 5 bardak sarhoş olmuyor. Bozayı çok içse ve bir kazan sarhoş olmuyor. Şimdi o zaman iki vasıf var. Mayası kendindendir. Bir de çoğu sarhoş etmez. Dolayısıyla müsaade vardır ve caizdir diyoruz.
Bir diğer soru da çok merak edilen sorulardan bir tanesi hocam. Enstrümantallarla ilgili müzik ve şiir dinlemek caiz midir diye bir soru yöneltilmiş.
Şimdi tabii şiir dinleme meselesinde şiir zaten enstrümansız olursa, müzik aletleri çalınmazsa şiirin dinlenmesinde hiçbir efendim mahsur yoktur. Ancak içerik önemlidir. Bir şiir şirk lafızları içeriyorsa, efendim birine sana tapıyorum bilmem ne gibi laflar, efendim bir kadına veya bir erkeğe işte sana tapıyorum, sen şöylesin, sen benim kıblemsin, Kabe'msin falan fişman. Burada bir şiir de olsa, müziksiz de olsa bu haramdır. Bunu söylemek de haramdır, dinlemek de haramdır. Allah Teala'ya karşı hakaret içeriyorsa, kadere karşı efendim kahpe felek gibi, bu benim işte kader batsın işte efendim bir şeyler. Bunlar Allah'ın takdirine, Allah'ın sıfatlarına, Allah'ın iradesine karşı muaraza ve karşı çıkış ifadeleridir. Bunları şiir bazında da olsa okumak, dinlemek haramdır. Haramdan öte insanı kafir eder. Ama işte manzara hakkında efendim velev ki bir güzellik, mutlak güzellik hakkında yalnız belli bir kadının kaşını gözünü tavsif ediyorsa haramdır. Falan kadın işte gözü şöyleydi, kaşı böyleydi, bu haramdır. Çünkü insanları efendim hayal gücünü o kadını tasavvur etmeye, tehayyül etmeye zorlar. Bu da haramlara götürür. Onun için efendim güzellikler hakkında mutlak güzellik. Yani belli bir kimsenin kolu bacağından bahsetmiyor da işte efendim güzelliğe hayran olmuştur, manzaranın güzelliğidir veya insandaki faziletlerdir, meziyetlerdir veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in veya işte ben, zaten onda şüphe yok. Resulullah gibi Allah dostları hakkında olursa o zaten sevaptır. Ama geri kalan genel manadaki şiirler, işte İstanbul'u metheden şiir. Bu ne sevaptır, ne günahtır. İstanbul'u methetmenin on sevabı yok. Ama ve lakin bunu da dinlemenin de bir günahı yok. İstanbul'u ben severim. İstanbul aşkına ne şiirler yazılmıştır. Tabi bu gibi şeyler. Bunların hepsi örfi, yöresel. Bunların hepsi caizdir. Bunlar bir şey içermez. Ondan sonra gelir efendim mevzu enstrümanlara. Enstrümanlarda ihtilaf vardır. Zilsiz def, zil çıngıraklı olmayan def, ittifakla caizdir. Çünkü hadis-i şerifte nikahlarda özellikle çalınması düğünlerde emredilmiştir. E'alinu aden nikah وَضْرِبُوا عَلَيْهَا بِالدُّفْ. Nikahı ilan edin, gizli nikah yapmayın ve nikahta def çalın. Hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emreder. Ondan sonra düğünde bu gibi şeylerin yapılmasını emreder. Hatta bir düğün sessiz sedasız bittiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızmıştır. Ya iki kişi çıkıp da şöyle Ensar'ın şiirlerinden efendim def çalıp da biz size geldik işte siz bizi kabul ettiniz mi, hoş geldiniz gibi içeren sözler, eteynakum eteynakum gibi bunlar adettir, örftür, bunu niye söylemediniz buyurmuştur. Ondan sonra tabi bayramlarda özel def çalmak, bayramlarda bu oyunlar, yani halk oyunları gibi şey ama kadın erkek karışık değil. Kadın erkek böyle horon gibi olursa kadın erkek birbirine koluna değmiş, bu haramdır.
Efendim veyahut da diğer folklorlar kadın erkek birlikte kol kola girmişse bu haramdır. Ama erkekler diyelim kılıç kalkan oyunudur vesaire oyunlardır, cirit oyunlarıdır. Bunların hepsi helaldir. Bayramlarda da yapılması lazımdır. Hatta Habeşliler oyun sergiliyorlardı bayram günü. Ayşe anamız da seyrediyordu. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in omzundan bakıyordu, arkasından seyrediyordu. Ve efendim men etmek Hazreti Ömer falan bazen bu defleri falan durdurmak istedi. Bayram oyunlarını durdurmak istediler. Resulullah'ın yanında efendim nasıl böyle def mi çalıyorsunuz diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki herkesin her inneli kulli kavmin iden fehâdâ iduna. Her kavmin bir bayramı vardır. Bu da bizim bayramımızdır. Bayramda böyle şeylere müsaade vardır. Ama nedir burada tabi? Def müsaadesine ait konuşuyoruz. Diğer enstrümanlarla ilgili olarak Hanefi mezhebinde efendim biraz sıkıdır. Hanefi mezhebinde müsaade yoktur. Diğer enstrümanlarla ilgili müsaade yoktur. Ancak Hanefi mezhebinin bazı alimlerinden İmam-ı Nablusi Hazretleri ki büyük bir alimdir. Evliyaullah'ın reislerinden hem Hanefi'dir hem Nakşibendi'dir. Bu mübarek zatın bir kitabı vardır. İdahü'd Delalat fi Sema'il Alat. Musiki aletlerini dinlemek hususundaki deliller. Burada da bu mübarek insan, ben bunu kütüphaneden özel aldırdım, yazma eser. Yani şeyini aldırdım. Ne onun adı? Mikrofilmini alıyor, isteyen gidip alabiliyor. Mikrofilmini aldırdım ve bir gece sabaha kadar bu kitabı bitirdim. 400 varaktır. Bu kitapta çok deliller gördüm. Beni de ikna edici deliller var. Ama bu delillere göre o tasnif yapıyor. Diyor ki haram olmasını gerektiren dış etkenler vardır. Mesela nedir? İçki masasında veya içki içilen yerde çalınıyorsa haramdır. Çünkü hadis-i şeriflerin ekserisinde çalgıcı kadınlardan bahsediyor. Çalgıcı kadınlar oynatacaklar, çalgılar çalacaklar, içkiler içecekler. Ve sabaha maymuna domuza dönmüş kalkacaklar diye birçok tehdit içeren hadisler var. Şimdi İmam Nablusi güzel bir şey getiriyor. Diyor ki bu kadar hadiste baktığınız zaman 500 hadis bulsanız mesela bunun 450'si 480'i çalgı aletleri, içki masaları ve kadınları birlikte zikrediyor. Buna baktığımız zaman demek ki dış etkenlerden haram oluyor. Dış etkenler nedir? Kadın erkeklere söylüyorsa veya da erkek kadınlara söyleyip de kadın da erkeğin sesinden veya güzelliğinden etkilenebilir. Bu nokta. İkincisi içki içiliyorsa. İkinci şey. Ondan sonra namaz kaçırılıyorsa. Akşam müzik aletleri devam ediyor. Akşam namazı geçiyor. Yatsı girecek. Adam kalkmıyor programdan. Bu ne yaptı bu işi? Haram yaptı. Ondan sonra Çalınan çalgının sözlerinde efendim haram içeren sözler varsa, şirk sözleri varsa, işte Allah'a ortak koşmak, dediğim gibi kahpe felek gibi. Çünkü felek Allah'ı temsil ediyor. Allah Teala buyuruyor ki senin sevgilini elinden alan veya ananı babanı öldüren felek değil ki. Felek dediğim melek dediğim. Benim, yaratan benim. O zaman feleğe söven bana sövmüş olur. Meleğe söven bana sövmüş olur. Rüzgara söven bana sövmüş olur. Sen şimdi rüzgara sövüyorsun. Rüzgar Allah'ın memurudur. Rüzgar gelmiş fırtına, sen lanet olsun bu rüzgara Allah bel. Bu böyle bir şey olur mu yani? Bu gibi şeyler, hele özellikle felek lafı çok geçiyor. Bu felek şeyi insanı kafir eder. Feleğe sövmek ve hakaret. Bazı müziklerin, şarkıların çoğunda bu, yani bazı, çoğunda demeyeyim, bir kısmında bu var. Bu gibi şey içeriyorsa haramdır. Ondan sonra yine efendim belli bir kadının güzelliğini vasfediyorsa ve şehveti tahrik ediyorsa. Mesela kadının sesi Hanefi mezhebinde avret değildir. Çünkü kadın gidip de dükkana bir ekmek ver diyebilir. Bu caizdir. Ama kadın kırıtarak konuşması haramdır. Şimdi kadının şarkı söylemesinde mesela ezan. Niye kadının ezan okuması caiz değildir? Halbuki kadının sesi avret değildir. Senin hanımın telefonda çıkar, ben ararım. Seni isterim. Sen, kocam evde yok. Hoca efendi selamun aleyküm der, kapatır. Yani buna haram demiyoruz ama kadın kırıtarak konuşursa beni tahrik edecek şekilde bu harama girdiği gibi ezanda da name vardır. Seste bu ses name içerdiği için şehveti tahrik edecek unsur olur. Niye kadının Kur'an okuması erkeklerin önünde aşırı okumasına cevaz verilmiyor fıkıhlarda? Demek ki sesi avret olması başka bir şey, nameli olması başka bir şey. Şimdi şarkıda da name kaçınılmaz. Name kaçınılmaz olduğundan kadının erkeklere şarkı söylemesi kesin haramdır. Kesin haramdır. Buna müsaade veremeyiz kadın sesine. Bu durumda şehveti tahrik